Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim. Kick'teyiz. Şu anda yedi yüz civarı en fazla izleniyoruz. Ve tam tamına doksan iki kişiyle sıfır inşa custom mücadelesindeyiz. Yayınlarımız devam ediyor. Buyurun gelin. Gören geliyor efendim. Bakalım bugünün birincisi kim olacak? Geçen e, biliyorsunuz ki Eray'dı değil mi ismi? Yusuf. Eray mıydı çocuğun ismi ya? Eray Kapon. O kazanmıştı. Kendisine on T L, on dolarlık Steam cüzdan bakiyesi vermiştik. Ve şimdi sıfır inşadayız arkadaşlar. Bakalım sıfır inşayı Chapter ikiye giderken ve bu haritaya güle güle derken kim kazanacak? Hep birlikte göreceğiz. Evet, bugün ortam çok güzel diyemiyorum. Mephisto'nun kötü ruhunun olduğu bir haritadayız. Gazap geçidi ve Ölüler Diyarında. Ve şu anda güle güle diyeceğiz bu madalyonlara. Doom geldi. Çok güzel günler geçirdik bu haritada. Doom avlusu, Doom kalesi ve Doom stand geldi. Bence çok güzel. Yani bu sezona harbiden kötü diyemeyiz arkadaşlar. Ve Fortnite'ın o eski hissiyatını alıyoruz. Bu arada direkt öleceğim. Hak yemeyelim, kimseyi vurmayalım, vurulmayalım. Ee, ve şu anda bakalım sıfır inşaata kim birinci olacak. Güzel bir aile ortamı kurduk. Herkesi bekliyorum Kick Oyun Fatih'i kanalına. Ee, herkes buyursun gelsin arkadaşlar. Cidden güzel bir ortam kurduk. Her akşam buradayız. Herkesin ismini de ezberledik. Bakalım e, chatte de kendinizi görürsünüz zaten. Chatten yazanlar da şu anda yayınımızda. Ha, ben nasıl öleceğim şimdi, bu yapalım şöyle. Abi vurabilir aslında biri beni. Sıkıntı yok. Çünkü kill puan vermiyor. Şu anda Oyun Fatih'in yayında kim vuracak diye challenge yapıyorlar. altı canım kaldı ama bende şu an aşırı bir ping var. Aşırı bir ping var. Ee, inşallah çökmem. Bakayım bitrate'imiz iyi mi? Tamam, bitrate'de bir sıkıntı yok. Evet, Twitch Fear'a geçtik. Şimdi hem muhabbet edelim hem de son yerdeki mücadele çok güzel olacak. Çünkü build yok. Ee, Fear şu anda bizleri selamlıyor. Evet, Spitfire kendisi mister Maymun öldü bu arada. iki yüz yetmiş numaralı Hüseyin Baş Anonim üç yüz yirmi bir numaralı oyuncuyu vurdu. Özgür Fragon'u vuruyor. Nobzi Egenar'ı vurdu. İsimleri de çıkıyor şu anda. Bakalım Spitfire alan dışı. Oğlum adam kamp keşfetmiş lan. Acil izle, acil izle Spitfire'ı.
Kamp mı? Bakayım.
Arkadaşlar Spitfire bütün custom maçlarımızda e, hiçbir şekilde adam vurmadan son üçe kalma kapasitesi olan bir adam. Adam mağara keşfetmiş hocam.
<laughs>
Bura nere lan diyor, o ne doğru. Oğlum adam Tomb Raider'ın içinde geçti. Bu çocuk yabancılığı isim rotasyon dönmüyor Sena diyeyim bak. Bak ben sana bu kadar diyorum. Oğlum burası neresi Yusuf? Yusuf burada teori yapıl.
Vallahi bilmiyorum.
Yusuf buradan beş yüz teori çıkar kanka. Buranın lootu çok iyi diyor. <laughs> Böyle bekleyecek mi burada?
O taş kırılıyor diyorsa altındakini de kırsın.
<laughs> Ya çocuğu çok seviyorum. Benim takipçilerim efsane. Myroding Abdullah ile de. Bu arada bir yerde fight dönüyor. Ee, ne yazık ki admin paneli olarak izleyemiyorum şu an. Keşke öyle bir izleme fırsatımız olsa arkadaşlar. Yukarıdan izlenim yapamıyorum. Ne yazık ki. Ee, bakalım. Özgür. Evet, Özgür Salim Sinema'da. Ya ben bu sezon aklımdan çıkmayacak. Mesela Chapter üçte ilk sezon aklıma takılmış. Spider-Man. Çok güzeldi. Sade bak hala aklımda. Chapter dörtte ilk sezon. Bak çok güzeldi hissi. Burada histen bahsediyorum. Yoksa abi işte şu silah yoktu, bu ilk çok kötüydü, koşu yetenekleri kötü falan. Bu değil. Histen bahsediyorum. Çünkü Fortnite'ın bir hissi vardı. Mesela Chapter bir dördüncü sezon. Bak fix. Ya da e, Midas Büro sezonu Marvel. Mesela Marvel abi. Chapter iki dediğin zaman aklına Marvel geliyor. E, mesela bu chapter'da da kesinlikle ben Zeus sezonu ve bu sezon. Ben çok beğendim. Bilmiyorum. Mini eventleri, görev, hikaye, bilim kurgu. Bir tek bu chapter'a küfür ettiğimiz bir yer oldu arkadaşlar. O da koşu. Yani koşu dinamiği değişince herkes oyunu bıraktı. Ne yazık ki. E, bir diğer oyuncuya geçiyoruz. Çayımı da içeceğim, hakkınızı helal edin. Evet, Deniz tam sıfır noktasının üstünde. Ee, takipçilerimiz şu anda turnuvadayken şunu da konuşmak istiyorum. Yani sıfır noktası nasıl açığa çıkacak? Sıfır noktası patlayacak mı? Yani biz geçmişe gideceksek nasıl gideceğiz hiç bilemiyoruz. Belki de sıfır noktası hiç gelmeyecek ama kuvvetle muhtemeldir ki yüzde doksan yani sıfır noktasıyla döneceğiz. Çünkü zaman makinesi yok. Doom gitti. Ben Doom'un geri geleceğini düşünmüyorum. Bu arada evet şu anda bir fight çıkabilir. Build yok. İlk defa şu an bir selam yolladı. Teaming mi var diye bakıyorum. Teaming yok ve dans ediyor. Soldaki adamı Deniz görmedi. Soldaki adamı görmedi ve Fatih abisine e, YouTube'a şöyle bir dans edeyim derken soldan damage yedi ve çıkması lazım buradan artık. High ground alıp döner mi diye düşünüyorum. Dönmedi. Şimdi burada herkes birinci olma derdinde. Evet, Gaye Galatalı kostümü Os diyor. Tam bir Galatalı Gaye. five M'den bizi izleyenler Fadıl'ın eşi. Şu anda oyunu oynuyor. Evet, teşekkürler diyoruz Galatalı Gaye. Sağ olsun, var olsun efendim. Evet, Veysel. Veysel bakalım nasıl bir build yapmış. Bu arada evet, Veysel seksenler böyle bonus kafa stiliyle karşımızda. beş yüz on yedi Veysel'i izliyoruz şu anda ve e, bu pompalı güzel bir pompalı bu arada. Birebir de ama e, mermisi hemen bitiyor. Bir de şarjörlü değiştirdiği için çok sıkıntılı da bir pompalı aslında. Hani iki türlü güzel, damage de güzel çıkartıyor. Tony Stark'ın silahı e, sıfır inşada tercih edilebilir bir silah. Zaten kendisi de tercih etmiş. Çünkü niye, yakına geldiğiniz zaman sol tıkla arkadaşlar bir S M G gibi sıkıyor. Birazcık da hani böyle ağır S M G diyelim. Ee, uzaktaki adama nokta atarsan sıfır inşaat cidden efsane vuruyor bu arada. Çok güzel zırh crackleme özelliği var. O yüzden sıfır inşaata güzel bir build'e doğru gidiyor bu arkadaş. Evet, bu arada Helium Gamer Yusuf'u vurdu. Honey Balls Anonim üç yüz sekizi vurdu.
Bu arada birini duydu. Burak birini duydu. Altında biri daha var. Ya ilk, ma- ilk meta da güzeldi. Sadece biz alışamadık. Hani böyle çok çok güzel diyemedik ona. Ne yazık ki ben de diyemedim. Mafya metası getirdi. Underground diye girdik chapter'a. Bir mafya metası, işte büyük buzullar geldi, şatafatlı şatolar geldi falan filan. Hani sonra çok tutmadı. Ama şey anlamında güzeldi hani. Farklı bir sezon. Evet bakalım, ses kasma çok önemli. Sıfır inşaada ses kasma çok önemli. E, Burak şu an pompalısına baktığım zaman güzel bir tercih. Sıfır inşaada klasik pump kesinlikle oynanmaz. Ha, nasıl oynanır? Uçmalı bir itemin varsa oynanır. Adamı gördü, aşağı indi. Farkındaysanız buranın müziği de değişmiş. Edward... E... Evet, dikkatli olması lazım. Evet, Makas Adam'ı biliyorsunuz arkadaşlar. Filmini geçen izledik yengenizi. O geldi ve güzel yere getirmişler bu arada. Çok manidar olmuş. Çim olduğu için ve orada bir third party var. Bakalım Burak oraya doğru mu koşacak? İçeriye doğru mu? İçeriye doğru bir koşu gerçekleştirdi. Sesini kastı aslında. E, gördü rakibi.
Fortnite'da sıra var ya.
Önünde iki kişi. Teaming var gibi hissettim. Yok, teaming yok. Evet, şu anda oradan beleş bir kill gelebilirdi. Bir saniye öncesinde eğimini iyi tuttursaydı Burak'tan beleş bir kill gelecekti fakat kaçmayı tercih ettirecektir diye düşünüyorum. Bordo Efe dikkatli olun. Bu arada evet, oyuncu sayısında büyük bir artış var Fortnite'ın. Özellikle sıfır inşaada da öyle. Evet, V L X'e geçiyoruz. Burak Güntekin emekli pompacıyı vurdu. Onu görüyoruz aşağıdan. V L X birini görmüş olabilir. Ee, daha demin herkes çok rahat oynuyordu. İstediğiniz kadar Fortnite'ı çok iyi oynayın bu ilde. altı senelik yedi senelik oyuncu olun. Sıfır inşaada stratejinizi yapmazsanız ölürsünüz. Çünkü Fortnite'ın ana dinamiği nedir? Build'dir. Fortnite ilk defa bir Battle Royale oyununa e, bir e, yeni bir ivme yakalattırdı. Ve ondan sonra diğer Battle Royale oyunları da farklı ivmeler getirdi. F P S oyunları farklı ivmeler getirdi. Anlatabiliyor muyum? Yani işte build'ler, skill'ler, e, uçmalar, kaçmalar, ne bileyim duvara gömülmeler gibi. E, o yüzden şimdi sıfır inşayı getirmesi bence çok mantıklı bir hareket oldu Fortnite'ın. Çünkü çok fazla yeni oyuncu çekti. Eski oyuncular yok. Ama çok yeni oyuncu çekmesi de e, güzel bir detay. Kofi kalbini yolladı. Evet, Nobzi. Abi team olanı birinci ilan etmeyeceğiz. Rahat olun. Team yapan varsa da kendini rezil eder videoda yani. Yapacak bir şey. mister Maymun ölmüş. <laughs> Samurai evet. Oğlum artık var ya okul gibi şu an, biliyor musun böyle? Herkes birbirini tanıyor. Kendimi şu an Harry Potter okulunda hissediyorum. Evet, Deloitte Big C P e, B M W'si ile birlikte gidiyor. Son yerdeki fight'ı çok merak ediyorum. El sallıyor. mister Krabs Deniz'i vurdu bu arada. E, Loot'u güzel, testere iş yapar mı? Bir düşünelim. Bence yapmaz. Testere build'i de iş yapar. Şimdi her sezon meta build değişiyor. Şimdi item build'i de değişiyor. Yani nedir bu? Sizin aldığınız sıralama, silah sıralaması. Şimdi mesela eleştiri yapalım. Geçelim mesela. sıfır doksan. Nobzi Mustafa Aydın'ı eledi bu arada. Mesela bu arkadaş son yerde kalamayacak.
Yani çok zor. Bekliyor. Bakalım. Evet, Berke alan dışında bekliyor. Bu arkadaş niye böyle? Bir sonraki oyuncuya geçelim. Doruk. Y sıfır doksan Twitch Fury vurdu. Ruzial Y sıfır doksanı vurdu. Orada bir third party çıkmış belli. Doruk ilerliyor şimdi. Baba Fingo'ya geri dönüyoruz. Evet, Baba Fingo arabasıyla şu an bir tarlama yiyor. Denize geçelim tekrardan. Evet, son late fight'ını beklerken, final fight'ını beklerken arkadaşlar, büyük bir event'e gidiyoruz. bir Kasım YouTube'da yayındayız. Bakın yalnız bırakmayın. Bu çok büyük bir event. Bak çok büyük bir event. O G Chapter bir saçma sapan o leş eventten sonra ee, biraz akıllandı Epic Games. Yeni gelen C E O biraz akıllandı. İlk başta çok kötüydü. Ee, ve şu anda güzel adımlar attı. Yani hikaye, event, büyük event, sayaç hep getirmeye başladı. O G Chapter birin özrü babında Chapter iki eventi mükemmeliyat olacaktır. Onu söyleyeyim. O yüzden bekliyorum ne olacak. Ya cidden arkadaşlar hiçbir spoiler yok. Eskiden dosyalar işte kırılırdı, edilirdi, Çinli siteler paylaşırdı. <laughs> Ama şu an o olacağından hiç ama hiç fikrimiz dahi yok. Evet, Çılgın Çiftlik'te şu anda rahat bir gezinti yapıyor kardeşimiz. Bak bu arada mesela sıfır inşada e, ben mesela bu sezon gelen pompalıya bayıldım. Bu sezon, bu sezon gelen pompalı çok güzel. Çok seri, tak tak gibi seri sıkmıyor ama hani seri sıkan bir pompalı. Ee, yani şöyle bir sıfır nokta elli salise bir delay var. Onu koymuşlar. Bence çok güzel. Mesela sıfır inşada çok rahat oynanabilecek bir pompalı. Mesela eskiden işte eldiven vardı, kanca vardı. O zaman oynanıyordu. Birebir Luno yedi düştü. Luno yedi yeşil mercimeği düşürdü bu arada. Luno yedinin mesela lootuna bakalım. Scar almış. Şimdi mesela bu meta build'de A U G eski A U G değil arkadaşlar. Eski chapter'daki A U G değil. O A U G daha stabil, üçlü. Böyle tık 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 direkt altılı sıkabiliyorduk. Seri seri. altı, dokuz, on iki tak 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 tak. Busluya busluya, stekliye stekliye gidiyordu. Ama burada biraz e, sıkıntı. O eğim hissiyatı, recoil o tutmuyor. Tutmadığı için ben A U G'u çok özellikle bu build'de de tercih etmiyorum. Ama sıfır inşaada kesinlikle tercih edilir. Yani Scar'ı tercih etmem. Çünkü e, son chapter yapacağım eleştiri. Solda adam var. Uçurtma gibi gidiyor. Yani aynı Rust yapmışlar arkadaşlar. Bildiğiniz Rust yapmış. Orada birini gördü. Evet gördü, bir bakayım dedi soldan Luno yedi. Tekrardan büyük ihtimalle içeri girecek. İçeri bir giriş yapacak mı orada?
Yaptı. Yok, kovalamıyor çünkü o da haklı. Birazcık daha cover alarak gitmesi lazım. Ee, yani cover'la oynaması gerekiyor. Özgür çikolatayı vurdu. Ömer Poyraz'a geri dönüyoruz. Bu arada sırtlık, yani War Machine harbiden güzel. Ee, bir item. Ben de son videolarımda arkadaşlar oynadım. Farkındaysanız sıfır inşaatı ne kadar iş yapar ee, bilemeyiz ama build atamayacağı için. Ama gene tekrar söylüyorum. Uçmalı kaçmalı itemler Fortnite'ın ana main itemleri. Eskiden yoktu, trambolin vardı. Adamı cracklerdin, trambolinle giderdin. Şimdi adamı crackliyorsun. Jetpack, balta, kanca, hepsi vantuz. Yani Fortnite'ın ana malzemesi budur. Evet, son meteler, son gecelerin kardeşi bu arada. İçerideki odadan oynuyor. Kendisi hitbox'ı düşük bir karakter almış. Kaptan Amerika almış. Kaptan Amerika'nın kalkanı sıfır inşaatı iş yapar. Ama boş yere slot mu dolduruyor? Tartışılabilir. Sonuçta damage yemiyorsun yani sağ klikle ama çok da iş yapmaz diye düşünüyorum. Evet, artık sona doğru otuz dört kişiyiz şu anda. Büyük ihtimalle e, sondan dördüncü alana e, bir yirmi beş kişi gireceğiz diye düşünüyorum. Burası çok güzel oldu. E, Akanji'cim eyvallah. E, boğuşma Bostan mükemmel. Yani ben hep şunu söylerdim Chapter birden sonra. Fortnite'ın hem hikaye, hem event, hem fragman, hem oyun içindeki eş zamanlı değişim yapması lazım. Yaptı. Halloween'ı emin olun şu anda kötülükler dünyasına bile lanse ettiler. Mephisto'nun gelişi mükemmel oldu. Pandora geldi. Pandora'nın içindeki kötü ruh Doom'un içine girdi. Ve biz Doom'u yırtıkla yolladığımızda sıfır e, noktasını sesini duyduk ve Pan- Doom'un içinden turuncu turuncu renkler çekti. Aslında Pandora'nın gücünü biz Doom'un içinden aldık. Ve onu zamanda bir yere yolladık. Evrende bir yere yolladık. Nerede olduğu belli değil. Galactus'u da böyle yollamıştık. Ama sonra Doom Galactus'u aldı dendi. O yüzden Galactus'un e, bu sezon kalkabileceğini, Doom'un geri gelebileceğini ben düşünmüyorum. Gelirse bilmiyorum, bence kötü olur. Daha farklı yönden vursun bizim. Evet, Ruzial şimdi artık maçımıza dönebiliriz. Son yerdeyiz. Son yere kadar muhabbetimizi ediyoruz. Artık muhabbet bitti. Şimdi otuz üç kişiyle buradayız. Trenin değişikliği de çok güzel oldu. Ee, Enis'e tekrardan bir dönelim bakalım. Spitfire yaşıyor mu hiç bilmiyorum bu arada. Enis çok böyle ben birinci olmayayım abi. Ee, takılayım. Aa, problem. Sen benim bir ismimi söyle bana yeter abi kafasında. Çünkü e, iteminden belli. otuz üç kişi. Şimdi daha iyi saklanıyorlar bu arada. Daha az ölüyorlar. Neden? Build yok. Ee, kimsenin yeri ifşa değil. Herkes bir yerde bekleme derdinde arkadaşlar. Ruzial Freak Bob'u öldürdü. Ne yazık ki yetişemiyoruz. Helium gene John C C ile bize Chapter bir dansı yapıyor. Evet, bekliyoruz. Myro Dink. Myro Ducking. Evet, bekliyoruz bakalım. Ee, ne yapacak Myro? Birazcık daha dışta. Dıştan oynuyor fakat madalyon, evet, tersine gidiyor madalyon.
O G Sushi. O G Sushi güzel. Ee, N P C'lerin olduğu yerde bir şey buldu. Item build'i birazcık farklı geldi bana, karşısında bir rakip var. Daha demin kimdi o görmüştük. Evet, artık rakipler birbirlerine yaklaşmaya başladı. Bakalım şu anda Fortnite turnuvasında evet bir kişi ölüyor. Vesik Baba Fingo öldü. Baba Fingo. Ee, yani hepimizin bildiği kişi Baba Fingo. Birincilikleri var. En favori isim gitti ve Sushi şu anda Bordo Efe'yi. Bordo Efe Baba Fingo'yu vurdu. Sonrasında tekrardan bir build izleyeceğiz orada. Evet, arabayla kaçış mücadelesi izliyoruz. Ne yazık ki build olmadığı için kimse blok atamıyor. Build'le oynayanlar sıfır inşaata fos. İşte birazcık buna gaming yetenek lazım. Çünkü bir insan sabahtan akşama kadar arkadaşlar build'li Fortnite oynuyor bu çocuklar. yirmi dört saatini vermiş. Yani inanın ben çok farklı farklı oyunlar oynuyorum ama sıfır inşaada F P S oyunu oynayan da, farklı M M O R P G oynayan da, ne oynarsan oyna sıfır inşaada oynarsın aslında. Evet, testere aldı şu anda. Sushi karşısında testereye bakalım dayanabilecek mi? Bitti. Doruk. Yani testere almanın mantığı yok. Bak bunu gördük kanka. Anladın mı? Her sezon bir item build'i çekiyorum size. Mesela testere şu an çok riskli bir silah. Testereyi ne zaman alacaksın biliyor musun? Duo, hatta ekiple oynarken. Mesela bazı silahlar vardır arkadaşlar. Bunlar ekiple oynarken bu item build'ini yapın. Testere mesela, anladın mı? Bana Yusuf ben ablanız gittiği zaman Ayberk kullansın. Çünkü build yıkar, anladın mı? Biz orada third party'ye gireriz. Tak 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 hepsini tarar. Çünkü adam bana fokuslanmıştır. Testere sıfır inşaata kullanmaması gereken bir silah. Voizen şu anda e, kasaptan almış ehliyetini. Oh gitti. on beş milyon dolarlık araba gitti.
Diğer maç biz mi giriyoruz abi?
Diğer maç biz gireceğiz. Ondan sonra bir custom daha atarız. Bu arada evet ee, tekrar bir oyuncuya geri geleceğim. Voizen'in karşısında rakip var. Evet, ikisi de birbirinden habersiz mi? Evet, haberli artık şu anda biliyor. Kaçıyor. Senek ölmek istemiyor. Selam verdi. Voizen <laughs> oradan bir kornasını öttürdü. Selamını verdi arkadaşlar. S N B J K'ye dikkat edeceğiz. Evet, biz kendimiz bir reload gireceğiz chat. Ondan sonra bir custom daha atacağız, merak etmeyin. Çünkü biz de oyun oynamamız lazım. Custom yaparsak olmaz. Ha, ellerimiz köreldi. Evet, Myro the King arkadan bir vuruş geldi oradan. Evet, bir damage iki damage geldi. Büyük ihtimalle kırk dörtlük bir crack geldi orada. Ee, önünde bir adam daha var. Kill istiyor. Myro King. Kill istemiyor. Arkada bir fight var aslında. Third party'ye katılabilir. Ama o da biliyor ki ben elimi bir şeye bulaştırırsam farklı birisi third party'ye gelecek. Aslında oyunu e, bozan da bu. Bu pusula, işte adamın sesi, yok adamın ayak izi. Fortnite'ın bunu kaldırması lazım. Açık söylüyorum. Yani işte bu sandığı görme, işte yok ayak izi, yok pusuldaki kırmızı işaret. Çok cringe. Bence bunun kalkması lazım abi. Yani Fortnite'ın içine eden bunlar bence. Evet, Theodor hala ayakta. Hala ayakta Theodor. Tek parmakla oynuyor kendisi. Kasap Emre hoş geldin. Aleykümselam. Bir darlama geldi. Theodor kaçmayı başardı. Bakalım son yere kaç kişi girdik? Tahmin ettiğim gibi mi? on sekiz. Üçüncüye yirmi beş, yirmi altı girmiştik. Evet, orada tuvalete bir giriş oldu.
Ee, Emis'e tekrardan geri dönüyoruz. Emis'e bakalım. Şöyle. Eyvallah Aybucuğum. Güzel bir fotoğraf. Evet, Emis'i tekrardan izliyoruz. Emis şu anda arkasında War Machine'de, ikisinde de var. yirmi altı. Direkt beyaz girmesi lazım. Zıplatanı at işte Emis. Zıplatanı at bak, deli etme beni. Ha? Duydun beni. Çok geç attın. E, net sendeydi bu adam, beyaz olduğunu görüyorsun oğlum. Devam et. Evet şu an e, yetmiş model arabasıyla kaçarken artık herkeste araba var. Sıfır inşanın bu ilde araba. Farkında mısın? Çocuk orada bir tökezledi böyle. Beni duydu orada. <laughs> Evet çok iyisin. Hadi al intikamını. Sıkar. Çocuğun bir kabahati yok. Sıkar cidden uçurtma gibi. Ee, uçurtma gibi. Emis'in üstüne oynuyorlar artık. Fall gelirim oradan gelmedi. Bir demeyi çıkartabilir mi arabayla diye düşündük ama gelmedi orada. Artık herkes de şu anda araba var. Diğer oyuncuya geçiyoruz bu arada şimdi. Theodor Luno'yu aldı. Luno da ee, sona kalabilen bir oyuncuydu. Favori oyunculardan bir tanesiydi. Tekrardan izliyor bakalım Theodor'da neler var. Scar. Evet farkında mısınız çocuklar? Scar kullanıyor. Bak çünkü son yerde arkadaşlar büyük e, ihtimalle orta düzeyli bir menzilde kalacaklar. A U G daha uzak menzil ama yakından A U G ve S M G gibi kullananlar da var bu arada. Onu söyleyeyim çünkü üçlü sıktığı için. Bir pompalı vuruyorsun tak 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 tak, A U G da güzel crackliyor. Bu artık tercih meselesi. Myro the King bir fake attı rakibine. Fake attı rakibine. Emis direkt Myro'nun yanında. Axel Puos'u vurdu. Ee, bekliyor. Myro King evet. Build alanlar üç tane build item'ı var bu arada. Fortnite'ın bu item'ı getirmesi cidden çok çok iyi oldu. Şu anda son yerde on kişiyiz. Bakalım ki Spitfire son onda. Mağaracı çocuk. Son onda adam yanına support item bile almamış. Hocam bu çocuğu var ya rasta al. Bu çocuk günlük iki yüz elli k odun kasar. <laughs> Yusuf ne diyorsun, adam ranked maçımızda son onda, hatta son sekize girdi şu an.
Vallahi helal olsun. <laughs>
Myro the King e, Özgür'ü vurdu, orayı kaçırdık. Spitfire tekrardan geri kaçıyor. V L X'i izliyoruz bakalım şimdi Nopsy'ye dönelim. Hepsine tek tek bakayım ki hızlı hızlı geç yapalım. Evet Build Fight'ı otuz yedi, çok iyi bir headshot geldi oradan. Çok iyi bir headshot geldi. Build de geldi. Büyük ihtimal son yerde e, build konuşulacak arkadaşlar. Çok büyük ihtimalle build. Evet Borat Spitfire'ı yakaladı. otuz dört otuz üç Spitfire. Spitfire. Spitfire Rasta testereyle odun kesiyor şu an. Spitfire öldü. Evet Spitfire ne yazık ki öldü. Theodor alan dışında bekliyor. Sıfır inşaada artık biliyorsunuz ki zırh item'ı, build item'ı çok çok önemli bir e, figür. Evet mor Moru alması lazım. Oradan aldı. E, zırh önemli. E şimdi bir de sıfır inşaata biliyorsunuz ki arkadaşlar pasif skilliniz var. Pasifiniz ne? Haydar'cığım hoş geldin. Yayınlandım. Teşekkürler. Ee, o pasif skill de sizin zırhınız. İlk bunun cracklenmesi gerekiyor. ellilik zırh çok mantıklı. Bu sefer herkes su gibi ölürdü. Ee, en azından o sizi ayakta tutuyor. Son beşe girdik bakalım. Bora'yı izliyoruz. Theodor'u izliyoruz. Milo the King, Nopzi on iki otuz dört numaralı oyuncuyu izliyoruz şu anda. Ki Ganimet Gölü'nde artık alan koşa koşa, evet Bora'yı izliyoruz. Bora yakın temaslı yetmiş sekizlik damage'la ee, rakip oyuncuyu alt etmeyi başarıyor. Nopzi artık farkındaysanız arkadaşlar iki, iki Scar Fight'ı izleyeceğiz şimdi. Bakalım son yerde kim alacak arkadaşlar? Geleneksel Oyun Fatih'i sıfır inşaat turnuvasındayız. Şu anda Kick yayınındayız ve herkes bizi izliyor. Myro the King bakalım neler yapacak. Myro the King şu anda Harry Potter süpürgesini kullandı, havada otuz beş. Havada otuz beş. Havaya kalkan şu an çok sıkıntı. Çünkü Indian'da build atan mesela şu an bu arkadaş build atamayacak. Ne yapacak şu an? Evet. Build item'ını kullanacak. Evet. Kaptan Amerika kalkanıyla geldi. Çok farklı bir deneme bu. Late'de bunu deneyen yoktu. otuz beş seksen sekiz. Ve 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 Bora eleniyor. Myro the King Nobzi çok iyi savunmatik bir oynayış gerçekleşti. Bu arada High Ground'da bir oyuncu gördüm. on iki otuz dört. on iki otuz dörtte Myro the King geldi. on iki otuz dörtte elli altılık bir demiş. Evet, Kaptan Amerika'yı kullanma. İki oyuncu da bu yüzden öldü. Ben ne dedim? Oyunun başında ne dedim? Ölmedi. Öldü. İkisi de öldü. İkisi de ee, çok yani bak Kaptan Amerika kalkanıyla öldürdü adamı. Şans öldürdü bu arada. Timing. Farkındaysanız Bora da Kaptan Amerika yüzünden öldü. Bu arkadaş da Kaptan Amerika. Bu arkadaş da bekledi. Bak bu ilk biriktirdi. Ve Nobzi'yi tebrik ediyorum. Şimdi herkes şöyle bir chat spamı yapsın bakalım. Custom'a katılanlar ve izleyenler şöyle bir nokta bırakın bakalım. Videoda çıkalım. Çocuklar tebrik ediyorum. Çok güzel bir maçtı. Çok da güzel bir e, etkinlik oldu bizim için. Bu şöyle bir isminiz de gözüksün bakalım. Haydi. Kick'te bizi her gün, her akşam takip eden arkadaşlar burada. Son gecelerde tebrikler diyor YouTube videosuna çıkmak için. Evet Perdo, <laughs> Deniz. Bu arada yazı fontumuz güzel olmuş chat'in. Evet şöyle chatimiz bir aksın. Ak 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 ak. <laughs> Evet şurada ortalama bir on iki günümüz kaldı. Büyük ihtimalle salı günü de geri sayaç gelecek arkadaşlar. Geri sayaç geldiği zaman ee, işte o gün event'e kadar teorilerimizi başlatacağız. Custom maçlarımızı kaçırmayın. Hepinizi Kick'e bekliyoruz. Seviyorum YouTube. Adamsınız, harikasınız. Görüşürüz.